Allah-u Teala'nın subuti sıfatları 8 tane. Bunlar hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin. Allah-u Teala ezeli ve ebedi, yani varlığının başlangıcı da yok, sonu da yok. Allah-u Teala hep vardı. Yani Allah-u Teala'nın olmadığı bir şey yok. Yani Allah-u Teala olmasa hep yokluk olurdu. Yani yaratan olmasa düşünsen hep yokluk olur. Bir şey varsa demek ki onun bir var eden var. O var edenin de hep var olması lazım. Yani bir insan dese ki o zaman onu kim yarattı dese haşa yaratanı, o zaman yani o saçma olur. O zaman sen diyeceksin onu kim yarattı, onu kim yarattı? Hep bu devam edecek bir şey sonsuza kadar. Yani bir başlatan olması lazım. O başlatanın da varlığı, onun hep var olması lazım. O da Allah-u Teala. Allah-u Teala kendisini öyle tanıtıyor bize. Yani Allah-u Teala hep vardı. Ondan gayrı her şeyin varlığının bir başlangıcı var. Çünkü o diğer her şey Allah'tan var etmesiyle var oldu. Ama Allah Teala için şimdi bazı insanlar soruyor. O zaman diyor tamam her şeyi Allah yarattı diyor. Allah kim yarattı diyor haşa. Şimdi böyle bir soru soruyorsa bir insan tamam hani yine soru sorudur bir şey demiyorum ama buna bir mantıklı baktığın zaman o zaman sen hep onu kim yarattı, onu kim yarattı, yaratanı kim, hep sen bu sonsuza kadar devam edecek bir şey. Bunu bir lokomotif gibi düşün. 100 tane vagon var. Şimdi dersin ki bu 100. vagonu 99, 99, 98 hep onu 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 çekiyor. En son en başta lokomotif hepsini çekiyor. Şimdi sen dersen ki lokomotifi ne çekiyor? O zaman saçma oluyor. Lokomotif çeken, çekilen değil. Şimdi Allah Teala da yaratan, yaratılan değil. O hep vardı. Ondan gayrı her şeyin ama varlığının bir başlangıcı var.